Şimdi gelin isterseniz e, hangi temel kavramları göreceğiz? Eğitimin içerisinde en çok karşımıza çıkacak kavramlar neler? Biraz bunlardan bahsedeyim. Tabii ki tamamını eğitimin en baş kısmında göstermeyeceğim. Ama temel olarak işte airdrop nedir, staking nedir, launch pool nedir gibi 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 ufak terimlerden, sizlere çok söyleyeceğim terimlerden bazılarını söyleyeyim. Ee, bunları anlatmadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Ee, kripto İngilizce üzerinde olan bir dünya. Öyle anlatayım size, öyle özetleyebilirim. Evet, Çin'de de büyük bir piyasa var, Amerika'da da var, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde var, Türkiye'de de var. Ama ne olursa olsun kriptonun yani uluslararası dili İngilizce. Yani eğer İngilizce bilmiyorsanız dahi belli başlı İngilizce terimlere hakim olmanız gerekiyor. Ya evet, e, Türkçe airdrop kanalları yok mu? Var. Türkçe dil desteği olan e, borsalar yok mu? Var. Hatta yani Türkiye'de aktif olarak görev yapan yani ona aşkın borsa var benim şu an aklıma gelen. Buralarda işlem alamıyor musunuz? Alabiliyorsunuz. Ama biraz kendinizi ilerlettiğinizde, biraz bu kavramlara hakim olmaya başladığınızda sizler de göreceksiniz ki e, piyasanın büyük çoğunluğu İngilizce. Ve sizin de belli başlı terimlere hakim olmanız gerekiyor. Gelin isterseniz ilk terimimize başlayalım. İlk terimimiz veya kavramımız airdrop. Airdrop nedir? Proje tokenlerinin ücretsiz şekilde edinimi. Airdrop'un zaten ana başlığında ben airdrop'tan çok uzunca bahsedeceğim ama anlatmak gerekirse airdrop nedir arkadaşlar? Yeni projelerin tanıtımı amacıyla kullanıcı cüzdanlarına ücretsiz token dağıtılması olarak söyleyebilirim. Airdrop'tur. Yani aslında airdrop şöyle anlatayım ben size. İlerleyen safhalarda tekrar tekrar anlatacağım ama ya belki sadece Launchpool için gelenler vardır. Ben airdrop'u anlatmak açısından bir özetleyeyim. Ee, yeni bir proje çıkıyor. Ee, projenizi insanlara tanıtmanız gerekiyor. İnsanların karşısına çıkartmanız gerekiyor. Siz zaten insanlara projenizi tanıttıktan sonra o insanlar gelip sizin projenize yatırım yapacaktır. Ama insanların sizin projenize yatırım yapabilmesi için, belki Launchpool'unuza katılması için, belki staking'inize katılması için, belki de tamamen e, sizin bir borsada listelenebilmeniz için kullanıcı biriktirmeniz açısından, bunlara ileride değineceğim. E, insanlara projenizi tanıtmanız gerekiyor, tokenlerinizi dağıtmanız gerekiyor. Airdrop da bu işe yarıyor. İkinci kavramımız staking. Staking dendiğinde kısa tanımı tokenların kilitlenmesi karşılığı gelir edinimi. Yani şu uzun tanımına bakalım. Tokenları belirli bir süre kilitleyerek blockchain ağına destek sağlamak ve karşılığında ödül almak. Dediğim ilerleyen safhaları uzun uzun anlatacağım ama kısa bir özet olması açısından şöyle mantığını kavramanızı istiyorum. Ee, şimdi e, elinizde çok sayıda bir mal olduğunu düşünün. Çok fazla malınız var. Bir şeyin sayısı artarsa onun değeri düşer. Değil mi mantık olarak?
Siz bu çok sayıdaki şeyin içerisinden belli bir kısmı alıp kilitlediğinizde veya satıştan kaldırdığınızda o arzdaki ürünün, arzı olan ürünün değeri yukarı artacaktır. Birinci staking'in mantığı bu. İlerleyen safhalarda daha detaylı anlatacağım ama blockchain ağında staking etmek, satın alım yapmak, likidasyon sağlamak belli başlı tokenlerin ve borsaların e, kendi değerlerini arttırmak açısından çok önemli, çok kıymetli bir şeydir. Bunu unutmamanızı istiyorum. Üçüncü terimimiz Launch Pool. E, Launch Pool'u şöyle özetleyebiliriz. Çıkış yapacak tokenların staking yöntemiyle edinimi. Bakın ne oldu? Staking terimi geldi, Launch Pool'un içerisine dahil oldu. Şimdi staking zaten sizlere söyledim. Tokenların kilitlenmesi karşılığı gelir edinimi. Ama staking'in bir anlamı daha var. Staking kilitlemek aslında. Böyle de aklınıza tutabilirsiniz staking'in ne demek olduğunu. Şimdi e, borsalarda çıkış yapacak tokenlar ya da genel olarak çıkış yapacak tokenlar e, Launch Pool denen e, bir e, sistem adı altında çıkışlarını gerçekleştirebiliyorlar. E, büyük borsalarda zaten direkt Launch Pool diye bir sekme vardır. Oraya giderek görebilirsiniz. Ki ben zaten eğitimin ilerleyen kısımlarını sizlere direkt borsa üzerinden de Launch Pool'a nasıl katılınır, Launch Pool nasıl bulunur ve e, Launch Pool nasıl değerlendirilir onları uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi Launch Pool'daki olay şu. Siz atıyorum e, belli bir sayıda e, token aldınız. Belli bir ağda çıkacak bir token var ve o ağdaki tokenları stake ettiniz. Bunun karşılığında da borsa staking'deki e, gelirini sağladı. Yani bir gelir sağladı borsa staking'iniz karşılığında. Ve borsa size staking'den kendi elde ettiği gelirden bir pay olarak da yeni çıkış yapacak tokenlardan bir miktar hediye eder veya ödül sağlar size. Siz de bu tokenlar çıktıktan sonra ister satarsanız ister elinize tutarsınız. Onun nasıl değerlendirilebileceği de ilerleyen safhalarda sizlere anlatacağım şeylerden. Gelelim diğer bir kavramımız olan lockup period. Bu aslında e, staking ve launch pool ile alakalı bir terim. Şöyle ki siz bir coin'a e, bir coin'i stake ettiniz diyelim. Borsaya şunu diyorsunuz. Ben bu stake'imi bir hafta boyunca bozmayacağım. İki hafta boyunca bozmayacağım. Ya da launch pool'a katıldığınızda bir stake ettiniz. E, genelde stakinglerde e, biraz daha esnek olabiliyor. Yani e, günümüz bankalarına faize e, vadeli hesap açmak gibi aslında. Staking'de istediğiniz gibi bozabiliyorsunuz. Tabii ki o sizin borsanızın özelliğine göre.
Ama genel olarak e, launch pool'larda bu lockup period denen sistemle iş yapılır. Siz e, coin'inizi stake edersiniz ve belli bir süre o coin'i açamazsınız. E, bunun faydalarını da zararlarını da ilerleyen kısımlarda sizlere anlatacağım. E, gelelim A P Y. A P Y nedir? Aslında şöyle geri geleyim. Staking ve launch pool ile alakalı bir terim bu. Gene uzun vadede size gelir elde etmesiyle alakalı. İlerleyen kısımlarda A P Y ve onun küçük kardeşi ya da büyük kardeşi nasıl söylerseniz A P R'den oldukça bahsedeceğiz. A P Y nedir? Yıllık yüzde getirisi. Bir tanıdıklık sağlamıştır eminim sizlere. Yıllık yüzde getirisi ne demek? Yani siz coinlerinizi stake ettiniz diyelim. Borsaya verdiniz. İşte atıyorum on bin B N B'niz var. Ee, o B N B bir token. Diyelim ki on bin B N B'niz var. Siz diyorsunuz ki abi ben bu on bin B N B'yi bir yıllığına stake ediyorum, kilitliyorum. Borsada size diyor ki tamam iyi güzel stake et. Ee, piyasadan on bin tane B N B'yi çek. Süper. Hem borsaya fayda hem o ağa fayda. Borsada bunun karşısında size diyor ki senin o bir yıl içerisinde elde edeceğin A P Y şu. Yani yıllık yüzde getirisi şu. Bunu size söyler. Siz de ya bunu her token için veya her coin için söyler borsa. Siz de bakarsanız yani çünkü zaman zaman değişiyor. Atıyorum bir ay önce B N B çok yüksek bir A P Y getirisi vardır. Bir hafta sonra U S D T'nin çok büyük bir A P Y getirisi vardır. Ondan iki hafta geçer işte atıyorum piyasa çok hareketlenmiştir. Bakarsın aa Ethereum bu sefer büyük bir A P Y getirisi sunuyor. Bunları değerlendirirsiniz, listelersiniz, incelersiniz. Piyasadaki haberleri biraz analiz edersiniz. Bunların sonucunda da size en çok yıllık bazda, aylık bazda, yıllık bazda getir getirecek coin'i veya token'i stake edersiniz ve ondan sonra da gelirinizi alırsınız. Bir de snapshot tabiri var. Snapshot da özellikle airdrop ve launch pool için önemli bir tabir. Snapshot ne demek? Katılımcı bakiyelerin belirli bir tarih, saatte kayıt altına alınması demek. Ee, şimdi arkadaşlar size şöyle bir geniş bir bakış açısından anlatmak istiyorum şunu. Şimdi kripto dünyasının, kriptonun bankacılıktan, borsadan yani işte B I S T'ten, Nasdaq'tan farkı şu. Kripto dünyasında e, her şey şeffaftır. Her şey. Yani ben gidip Donald Trump'ın da hesabını görebilirim. Elon Musk'ın da hesabını görebilirim. A'nın da hesabını görebilirim. B'nin de hesabını. Yani o cüzdanın ben adresini biliyorsam internette bunun siteleri var. Onları ilerleyen safhalarda sizlere gösteririm. O sitelere girerek ben Donald Trump'ın ne kadar bakiyesi varmış, Donald Trump'ın hesabına hangi coinler girmiş, çıkmış, Donald Trump ne almış onu görebilirim.
E, bu bankacılık özelinde kriptonun şeffaflığının bir göstergesidir. Şimdi siz mesela bir airdrop'a gireceksiniz ya da launchpool'a gireceksiniz ama airdrop üzerinden örnek vereyim çünkü daha airdrop'a yakın bir tabir snapshot. Ee, şimdi airdrop'un içerisinde farklı airdrop kazanma biçimleri var. Ee, mesela işte diyor ki size airdrop'u yapan e, token'in sahibi. Diyor ki benim tokenimi al, onu kullan, onu aktif olarak ilerlet. Ağ üzerinde kullan. Ya da diyor ki şu tokeni al, şu tokeni ver, şu tokeni al, şu tokeni ver. E ben, ben- benim ağıma, benim tokenime bir likidasyon kazandır. Bir hareketlilik kazandır. Ben de diyor ki sana bunun karşılığında benim e, tokenime, benim coin'ime bir likidasyon sağladığın için, bir hareketlilik sağladığın için, piyasada bir varlığını oluşturduğun için geliyorum sana airdrop veriyorum. Ama şimdi düşünelim, bu adam senin e, o coin'e diyorsun ki ben tamam ben yaptım. Ama bu tokenin sahibi bunu nasıl anlayacak? Senin hesabını snapshot alacak. Yani senin hesabını ya belirlenen ya da tamamen rastgele bir zamanda diyor ki mesela ben benim ağımda işlem yapan bütün hesapların he- hesaplara işte atıyorum şu an yedi Eylül akşam sekizde snapshot uygulayacağım. Bütün hesapları akşam yedide tak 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 fotoğraflarını çekiyor. Bu fotoğrafları da alıyor. Diyor ki işte Mehmet Mehmet mesela bir ay boyunca aktif kullanmış. Al sana on bin. Ayşe iki haftadır aktif kullanıyor ama Mehmet'ten daha yoğun kullanmış. O zaman al sana on beş bin. Birine bakıyor. Mesela Teoman. Teoman dün katılmış bu benim snapshot duyuruma. Dün katılmış ama mesela Mehmet'in yedi katı işlem yapmış. Ama sen diyorsun ki yani bu adam yedi katı işlem yaptı ama dün yaptı. Uzun ömürlü bir şey olmamış. Bana bu kadar katkı sağlamamış. Her ne kadar yedi katı olsa da ben ona bin veriyorum. Hepsinden daha düşük veriyorum. Aslında snapshot'ın karşılığı bu. Senin hesaplarının fotoğrafının çekilmesi ve bunun neticesinde de senin emeklerin karşılığında sana bir karşılık sağlanması.